Merhaba arkadaşlar, ben Wonderland Gaming TR'den Furkan. Bu ilk videomuz olacak. O yüzden bazı fail'larım, yani hatalarım olabilir diyelim. YouTube channel'ımızı daha yeni açtık. Bir arkadaş da var, Berkecan adlı arkadaş. Berkecan diye bir arkadaşımız da var. O da bu YouTube channel'a ortak. Sadece onun laptopunda şey var. Onun şarj yeri şey olmuş. Şarj yeri arızalanmış. O yüzden o şeyde onun laptopu tamirde. Ondan sonra asıl şeyler, seriler gelecek. Yani onun laptopu geldiğinde serileri başlatacağız biz. Bu videonun başına intro koyamam. Bazı teknik hatalardan sonra bazı teknik hatalardan dolayı bu videonun başına intro koyamayacağım. Evet işte. Bu Wonderland Gaming TR'nin, yani bizim resmi YouTube channel'ımız. Burada intromuz var. Yani ilk intromuz. Bunu şeyin başına koyamayacağım. Bu videonun başına koyamayacağım. Yani bazı teknik hatalardan dolayı bu videonun başına koyamayacağım. Bakalım isterseniz intromuza. Sonra da Facebook sayfasına bakarız. Evet, intromuzu izleyelim. Biraz kasma olabilir çünkü format atılmıştı. O da dandik formatmış. Ta eski Windows sürümü. Adam atmış işte yeni bir Windows diye. O yüzden değişik şeyler var işte içinde. Tekrar format atacağız. Evet, intro bu. Ben de böyle şey gibi gösterebilir. Daha demin dediğim gibi eski bir format, yani Windows, eski Windows XP'ymiş. Yani böyle gözükebilir ama size direkt gidecek. Evet, böyle. Bu kadar. Şimdi sadece şu anlık bir tane şey var. Şu anlık sadece bir tane video kanalımızda. O da bu intromuz. Facebook channel'ımıza da bakalım. Bu arada adı Wonderland Gaming TR. Burada gördüğünüz gibi Wonderland Gaming TR. Abone olmanızı isteriz tabii ki. Burası da Facebook sayfamız. Facebook sayfamıza nasıl gideceğiz diyorsanız burada Wonderland Gaming TR resmi sayfa yazıyor. Buna tıklıyorsunuz böyle. Evet, tıklıyorsunuz. Açılıyor ama size böyle açılmıyor. Evet. Açılıyor. Açılıyor. Yor, yor, yor.
Ne oluyor? Ha, evet açıldı. Telefon birden titremeye başladı. Bir şey oldu sandım ben de. Özür dilerim. Bu YouTube kanalımızda daha yeni, channel'ımız daha yeni olduğu için 11 beğeni var. Yani 11 beğeni var sadece, o kadar. Tabi siz de beğenirseniz daha çok artacak ve ünlü olacağız yakında inşallah. Allah izin verirse biz de bazı YouTube'da kanallar gibi ünlü olacağız. Tabi videolarımızda bazı hatalarımız olabilir. Bazı hatalarımız olabilir. Bazı yaptığımız hatalı şeyler olabilir. Tabi ne demişler? Hatasız kul olmaz diye. Evet, bu kanalımızda böyle. Burada 15 beğeni olunca asıl videolar başlayacaktır. Tabi inşallah hatalar olmazsa yılbaşı kutlu olsun. Öyle bir şey daha eskiden. Burada Deadpool serisine başlayacaktım. Evet, daha önce Deadpool serisine başlayacaktım. Yalnız bir de bir site var. Oradan indiriyorum işte. Oradan indiriyorum. Böyle çalışıyor. Bazı oyunları indirdim. Çalıştı. %100 çalışıyor yani. Tavsiye ederim size. O siteyi de sonralardan söyleyeceğim ben. Deadpool serisine, evet, Deadpool serisine başlamıştık. Yani başlayacaktık ki part part iniyormuş yani onlar. Part part içinde ben partlardan fazla bir şey anlamıyorum. Tabi birleştirmeyi fazla bilmiyorum ama tam biliyorum da fazla şey yapamıyorum. Diamond House gerekiyormuş. Onu indirdim, kurdum. Ama partlarda çok uzun sürüyor. Bir tanesi 2-3 GB bir şey neymiş şöyle. İlk bir tane parti indirdim hatta. İndirdim, kurdum, duruyordu. Ama onu da sildim geri. İkinci parti yükleyeyim falan diyordu. Ben de geri o kadar uzun duramam diye ben de sildim gitti. Kapak fotoğrafımız böyle bir şey. YouTube channel'ımıza koyduğumuz videoları burada da görebilirsiniz. Galiba fazla uzun oldu. Evet, böyle. Şurada profil fotoğrafı var galiba. Yine aynı şekilde Wonderland Gaming TR yokmuş. Sayfamızı beğenen tüm arkadaşlar teşekkürler. Beğeni sayısı 15 olunca asıl videolar başlayacak yazıyor. Tam başlayacak mı başlamayacak mı bilmiyorum. O Berkecan arkadaşımız da tabi bilgisayara gelirse ilk olarak Minecraft serisinden başlayacağımızı düşünüyorum. Başlamayı düşünüyoruz. Minecraft serisine başlayacağız ilk önce. Tabi teknik hatalar olmazsa ilk Minecraft serisine başlayacağız. Sonra öyle ilk olarak yani öyle değişik oyunlara başlayacağız. Sonralardan daha güzel oyunlarla yeni seriler başlatacağız.
Daha söyleyecek bir şey kalmadı galiba. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olmanızı isterim. Yani tavsiye ederim. Tabii siz de eğlenmek istiyorsanız ama ben de ne biçimsiniz falan öyle yorumlar yapmayın lütfen. Biz daha yeniyiz yani YouTube'da daha yeniyiz. Bazı heyecanlanmalar olabilir. O yüzden daha şey olabilir. Bazı hatalar olabilir. Daha yeniyiz yani resmen canlı yayına çıkıyormuşuz gibi bir şey. O yüzden hatalar olabilir. Evet, fazla uzatmadan diğer başlayacak serilerde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Hayırlı günler.